Ulaş hemen getir.
Birlikte kabinlere gönderiyorlar. Oy verme işlemi sürecinde cep telefonlarının kabinlere girmesi yasak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Biraz eğilebilir misin?
Cemil Çiçek tespitinin ardından da sayımlar başlayacak. Ve saat 9'dan sonra da ekranlara sayımların sonuçları 1100 nolu sandıkta
Saat şu anda bulunduğumuz noktada 4 yaşında Şermin Çiçek 1137 nolu sandıkta Meclis Başkanı Cemil Çiçek, eşi Gülten Çiçek'le birlikte oyunu kullanacak.
seçim bir önceki seçim için oyunu kullanacak.
Şu dakikalarda da oy verme işlemini gerçekleştiriyor. Evet, aslında Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in Mart yerel seçimlerinde de kullandığı.
Altan Bey. Geri gel, geri gel. Şu anda
Hayırlı olsun. Seçim vardı işte Cemil Çiçek 9 Mart yerel seçimlerinde.
Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim buraya bakabilir miyiz?
Sonra
Efendim bu tarafa bakalım. Buradayız Sayın Başkanım.
Efendim, temenninizi alabilir miyiz?
Evet. Dışarıda mı?
Dışarıda yap.
Dışarıda yaparsak uygun olur, değil mi? Evet, dışarıda yaparsak. İtiraz konusu olmaz.
Ne var seste, bir şey mi var? Mikrofonu çıkar Levent.
Evet, siz de erkencisiniz.
Olacak mı? Geçen haftaki mecliste yaşanan kavgayı da göz önünde bulundurursanız.
Artık bu işleri geride bırakmamız lazım. Bugün demokrasimiz için, devlet ve millet hayatımız için çok önemli bir gün. Olumsuzlukları geride bırakalım. Geleceğe umutla ve olumlu bakalım. Evvela bu seçimler ülkemiz için, milletimiz için hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah yeni bir sayfa açmış oluyoruz bu seçimlerle beraber. 12. Cumhurbaşkanımızı Cumhur'un kendisi seçmiş oluyor. Daha evvel millet adına milletvekilleri seçiyordu. Bundan böyle milletimiz kendi başkanını, Cumhurbaşkanını seçmiş olacak. Bu demokrasimiz açısından çok önemli bir gelişmedir diye düşünüyorum. İkincisi, yetkisi az olur çok olur ama bizim geriye dönük tarihimizde, millet, devlet hayatımızda Cumhurbaşkanlarının çok ayrıcalıklı, çok önemli, hatta çok yüce olarak ifade edeceğimiz önemli bir konumu var, önemli bir yeri var. Devletin ve milletin birliğini temsil ediyor. Anayasada çok önemli görevleri var. Tartışmaların hepsi geride kaldı. Kim ne söylediyse, söyleyecekse geçmişte artık vatandaş bugün kararını verecek. Benim temennim odur ki yarın sabahtan itibaren kim seçilecekse Ona hepimiz millet karar verdiği için içtenlikle Sayın Cumhurbaşkanımız diyebilmeliyiz. Tartışmaları buradan öteye devam ettirmememiz lazım. Maalesef bizim böyle kötü bir alışkanlığımız var. Yani seçim biter, sanki seçim devam ediyormuş gibi yeni tartışmalarla seçimi gölgede bırakırız. Demokrasilerde seçim önemlidir ama seçimin sonucunu kabul etmek en az seçim kadar da önemlidir. Bu kararı millet vereceğine göre millet ne karar verdiyse bugüne kadar hep doğru karar vermiştir. İster benim görüşümde olur, ister farklı tecelli eder ama buna hepimiz saygı duymamız lazım. Değilse özde demokrasiyi benimsemiş olmayız, sözde lafın gelişi demokrasiyi benimsemiş oluruz. O da demokrasi açısından iyi bir görüntü olmaz. Benim temennim tartışmaları artık geride bırakalım, geleceğe bakalım. Çünkü çevremizde olup bitenlere de baktığımızda demokrasinin de kıymetini iyi bilelim. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Evet.